Azap, Cansu, ne dikiliyorsunuz orada? Gelin bakayım içeri. Kaç gün oldu? Dedeye bir hoş geldin yok mu? Ha? Ne yaptınız bakalım ben yokken burada?
Ben evi bekledim.
Oo, aferin sana, aferin. <laughs> Peki prenses sen ne yaptın? Hani senin videolar vardı. Var mı yeni şarkı?
Var.
Oo, o zaman sonra dinleriz ha? Alın bakalım şekerleri.
Buyurun. Evet efendim. Uzun Çarşı tarafında. Kuyumcular Çarşısı'nda yerimiz. Evet, soldan üçüncü dükkan. Tabii efendim, tabii. Pekala, bekliyorum.
Alıcı mı?
Evet, geliyor.
Bir şey fark etmedi değil mi?
Yok memur hanım.
Yusuf'um.
Kolay gelsin enişte.
Sağ olasın.
Var mı haber?
Yani çarşıda bir laf dönüyor ama.
Ne?
İşte biri büyük bir zümrüt satacakmış. Kadının biri kuyumcuya gelmiş filan.
Kadın.
Ne kadını?
Yani bilmiyorum ama daha dakika bir. Yani zümrütü alacak da satacak da. Ben pek inanmadım.
Ya ne yapacak? E bulan söylemez ki. Götürür kuyumcuya satar. Öyle değil mi?
Sabahtan beri aç bir ilaç. Borani börek, mercimek köfte.
Teşekkür ederim.
Rüya, çıkmamız lazım.
E kıvırcık iki lokma bir şey yesin.
Sonra yesin, acelemiz var, hadi. Gel.
Nereye?
Gel, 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 gel.
Ya nereye?
Kasım neresi dedi?
Hemen sağdan ikinci dükkan benim babam.
Bekliyorlar ha.
Buyurun buyurun. Nihal Hanım, beyefendiler de geldiler.
Sağ ol kardeşim.
Bırakın beni. Bırakın diyorum size. Bırakın beni. Ne yapıyorsunuz? Suç.
Ben niye geliyorum ki?
Zümrüt'ü gören sensin. Aynısıysa söyleyeceksin.
İyi de bugün düşürdüm daha kuyumcuda ne işi var?
Gidip konuşacağız kuyumcularla. Biri satmaya gelirse haberimiz olacak.
Tek tek dolaşacak mıyız bütün kuyumcuları?
Tek tek dolaşacağız.
Abi çıktılar.
Polisin ne ara haberi oldu?
Bilmiyorum vallahi. İstersen bir dükkana girip...
Yok. Sonra. Şimdi değil. Şimdi gidip kızı alacağız.
Gel benim babam bu taraftan.
Açın şunu. İçimiz kıyıldı ya. Yok mu atıştıracak bir şeyler? Şöyle bisküvi, gofret falan.
Elektrik tesisatı. Dükkanın varmış. Eski garajın orada. Sadece elektrik tesisatı mı? Yoksa böyle aydınlatma falan da var mı?
Yok efendim. Tesisat. Genellikle müteahhitlerle çalışıyoruz.
Hmm. Çok güzel. Zor olmuyor mu bu işler tesisatçılıkla birlikte?
Buyur.
Bu zümrüt mümrüt alışverişini diyorum. Bir küçücük dükkanla beş nüfusa bakıyorsun. İkisi üniversitede, üç çocuğun var. Neyle alıyorsun bu milyon dolarlık zümrütleri? Kim yolladı seni o dükkana? İyi. Benim vaktim var. Bekleriz sabaha kadar.
Müdürüm.
Ne oldu?
Sabahtan beri şehirde kamera, kayıt ne varsa inceliyorum. Yusuf Alacan kırmızı ışıkta geçmiş.
Aferin Çiğdem. Adam kırmızı ışıkta geçti diye mi alacağız içeri?
E, Yok müdürüm. E G S tespit etmiş arabanın fotoğrafı. Dikkatli bakın. Yanındaki.
O kız.
O kız.
Hala Yusuf'la.